Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şu an yollardayız. Yine nereye gidiyoruz? Veterinere gidiyoruz. Çünkü biliyorsunuz bizim Bade'nin aşılarını yaptırmamız gerekiyordu. Bade ve Toma'nın arkadaşlar, kangal yavrusu Toma'nın aşılarını yaptıracağız bugün. Rutin aşıları var biliyorsunuz onların. Bir yedi sekiz tane. Bugün başlayacağız. Benim işte sokağa çıkma yasağım falan vardı. Onunla yapamıyordum. Ama bugünden itibaren inşallah düzenli bir şekilde aşılarını yaptıracağız. Onların mikroplara, pisliklere ve görünmeyen tehlikelere karşı güvenli kalmalarını sağlayacağız. Şimdi ben veterinere doğru gidiyorum. Orada tekrardan videomuzu devam ederiz. Bu arada böyle Bade'nin gelişimiyle ilgili bayağı güzel yorumlar görüyorum. Sokak köpeği algısını kırıyoruz yavaş yavaş. Bir köpeğe iyi bakarsanız sokak köpeği veya cins olması fark etmiyor. Hem sevgisi hem merhameti bütün köpeklerinki aynı olduğunu görmüş oluyoruz. Bade'nin büyümesine de beraber şahit oluyoruz. Yani küçücük bir bebek köpekken şu an kocaman büyük köpek olmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani burada da beraber bu anlara şahit olduğumuz için çok mutluyum. Şimdi bir veterinere gidelim arkadaşlar. Orada köpeklerimizin aşısını yaptıralım. Bugün biraz vlog olacak. Yani videoyu uzun tutmaya çalışıyorum. Ama bu sefer de yaptığım en kısa videolardan birisi oluyor arkadaşlar. Yine elimden geldiğince böyle videoyu uzun tutmaya çalışacağım. Biliyorum evde insanlar şu an canları sıkıldığı için uzun videoları daha çok tercih ediyorlar. Elimden geldiğince bu videoyu inşallah bir yirmi dakikanın üstüne çıkartmaya çalışacağım montajlı bir şekilde. Umarım olur. Sizler keyif alırsanız ben de keyif almış olurum. O zaman devam. Evet arkadaşlar, Cuma abinin Thomas'ı, bizim de Bade. Burada yırtıcı. Bu vahşi olduğu için burada sakin ol kızım, sakin ol.
Hmm. Seni gördü ya.
Herhalde. O zaman şöyle ben bunu çıkartayım arkada.
Aa, atlar ama direkt.
Yok, tutacağım abi. Gel.
Gel oğlum.
Gel kızım. Gel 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 gel. Gel Bade.
Yola mola gider ha.
Yok, tutacağım abi.
Tasma yok, bir de buna tasma alalım burada.
Aynen, bir tane tasma alalım buradan. Kızım.
Bak şunu buradan almıştım.
Arkadaşlar bayağı bir şaşırdı şu an. Değişik bir yere geldiği için şu ayıya bak, şu ayıya.
Hmm.
Maşallah şu ayıya bak hele.
Benim oğluma.
<laughs> Kutup ayısı. Gel kızım. Şöyle ben bir alayım seni. Gel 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 gel. Hoppala.
Ağacı nasıl örteceğiz?
Dur ben örteyim. Dur dur.
Ha.
Oo, bağır sert ha.
Sen.
Kapandı mı?
Leş gibi ya. Aa, aynen.
Evet şöyle arkadaşlar köpeklerimizi aldık. <laughs>
Tasma gelmiyor ya. Bunu bak e, altıncı ayın on sekizinde almıştım.
Allah Allah.
Ha.
Gelmiyor değil mi şu an?
Yok şimdi şeydir. Ee,
Evet şimdi Toma'nın aşısı yapılacak. Ne aşısı daha şimdi?
e, Mustafa Bey
Karma aşısı, gençlik aşısı.
Gençlik aşısı. Bade de burada sırasını bekliyor. <laughs>
açıkta çocuklar bekler ya.
Ama köpekler kedilere göre hissetmiyor fazla.
Hmm. Ya bir de sert bir mizacı varsa.
Ya kediler var ya, çıldırıyor ya. Veterineri görsün yeter ki.
Dur. Dur.
Şuna bak, tamam.
Normal tutabilirsin. Sündürmene gerek yok çocuğun. Aferin Thomas sana.
Aferin.
Bak hiç hissetmedi ya. Vallahi hiç hissetmedi. Köpekler genelde mi böyle hissetmiyor?
Büyük ırklar böyle.
Ha.
Büyük ırklar gayet akıllı.
Bunu vereyim abi ben size.
Bu arada gençlik aşısı nedir ya?
Ha, sen sen onu buraya getir şimdi abi.
Köpek karmaşı yani.
Kayıt. Bunun işim bitti.
Sağ olun.
Ee, bunun aşısı yok ama.
E, bu da var.
Ha, buna yeni başlayacağız. Ee, daha önce aynen
Yeni kayıt o zaman.
Şimdi ben buna sadece
hiç yapmadık.
Sen şu bakalım. Kaydı.
Ee, daha önce şey yapmadın değil mi? Akın.
iç dış parazit yaptırdım buna sadece.
Onun dışında hiç tamam.
Hiçbir şey yaptırmadım başka.
Ama nereye, nereye, nereye?
Sadece iç diş yapıldı.
İndireyim mi? Getirme.
Evet.
Tamam.
Gel oğlum.
Ona da karma yapalım.
Sizden bir isim soy isim alayım ben.
Hadi gel.
Tamam. Gel seni tartalım gel. Gel oğlum. Tamam.
Karmaşık.
Bir sonraki aşı ne zaman?
Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra. Kaç kilo? on sekiz kilo maşallah.
on sekiz geldi aynen.
Bir de Bade'yi tartabilir miyiz ya?
Bunu tabii ki.
on sekiz çok iyi. Bir ay sonra bizim arkayı geçer. Tamam kızım bekle. Toma'ya geçer. on iki buçuk.
on iki. Seninki kaç abi?
on sekiz tam.
on sekiz. Oo, yüzde yüz fark var.
Ben karnesini çıkartıyorum bunu.
Tamam. Arkadaşlar Bade <laughs> on iki kilo. on sekiz kilo.
Bak bak.
Bir de zaten dokuz on kilo diyordun.
Daha iyi çıktı. Kemik, kemik var.
<laughs> Vallahi daha iyi çıktı.
Aşırı
İyi, çocukların aşıları da yapıldı arkadaşlar. Şimdi tasma alacağız arkadaşlar.
Kendisine göre.
Bizim köpeğe göre yani dört beş ay idare edecek hangi tasmayı tavsiye edersin abi?
dört beş ay idare edecek. Şu olur.
Yakışır mı o sence? Yakışır bence.
İyi olur kendisine.
Biraz tasma konusunda sinirli ama şey yok mu ya, direkt çıt çıtlı kemerli olmasa?
Belden şey.
Hayır hayır, yine boğazdan direkt geçirmeli yani. Kilitli var ya.
Şöyle bakalım o zaman.
Çünkü bunu bağlatması bayağı bir beni parçalattırıyor.
Niçin söylüyorum? Hani bağladığım sürece. Elinde tasma.
Aynen de bunlar.
E, bu tasma boyun derken ona aynı zamanda da eğitim
Çıtlı. Bu medium.
Yani bu olmadan olmaz.
Büyüğünü alsak mesela küçülüp büyümüyor mu onlar?
Fazla şey olmuyor ya. Çok fazla yani büyüyüp küçülmüyor.
He, bence o bir büyüğü olsa daha iyi olur diye düşünüyorum ama bunu takması da kolay oluyor. Kırılma ihtimali var mı kolay bir şekilde?
Yok, bunun kolay şekilde kırılmaz da ama kendisi çok çabuk gelişecek.
Hadi gel buraya.
Oo, hayır hayır hayır. Lan devirmişsin lan.
Yani bu hakiki demir, yırtılmaz.
Evet.
Renklisi yok değil mi onun?
Efendim?
Renklisi var mı?
Modelleri var tabii. Şu an bu kendisine boynunda çok güzel durdu.
Ha bak bunu
Bunu altı ayda kullanabilir
Sana
dişi olduğu için şeydir.
rahatlıkla.
nasıl böyle kolay taktırıyor ya? Ben tasma takarken cebelleşiyor benimle.
Bu farklı bir ortamda.
Biliyor ki burası kendi ortamı değil.
Hmm.
Güzel oldu. Sıkmıyor değil mi zaten?
Yok, sıkmıyor, gayet iyi.
Çıkar mı sence boynundan?
Şu an çıkar.
Kendi zoruyla mesela.
Kendi zorunda, fazla zorlarsa çıkar.
Çıkarabilir mi ayağıyla falan?
Evet, ayağınla çıkartamaz.
Bu sonunda mı peki?
Sonunda, şu an en sonunda. İsterseniz bir küçüğünü de verebilirim.
Bade içeride.
Yani bağlı, yani diğerlerinin üstüne kemir.
Gel buraya.
Ama zinciri kemiri getirmişler.
Boyunu daha da genişletebilirsiniz.
Genişletebiliyor muyuz?
Evet, tamam.
Peki kaç hafta gider bu sence?
Bunu iki ay kullanır.
İki ay gider mi? İyidir abi. Başka bir köpeğe de kullanabiliriz.
Ha zaten duruyor. Tabii tabii.
Aynen öyle.
Duracak zaten.
Kalsın üstünde.
Aynen öyle.
Tamam.
Bence gayet iyi oldu.
Yok pardon, otuz olmuş.
Değil mi? Çünkü ben de öyle bir şey gördüm. Arkadaşlar bence güzel oldu.
Ben hepsini oluşturdum. Mehmet Bey bilginiz olsun.
Evet, Mustafa'ya baskın.
Pırlanta gibi oldu.
Oğlum ne oldu lan sana?
Abi beni yıkadılar vallahi fırçayla.
Niye lan?
Acımadılar yemin ederim ya. O
Harbi mi?
Sen bana acıdın mı şeref?
da yere yatırdılar, fırçaladılar ya.
Sana ne oldu lan, kafandaki ne?
Kafama geç. Ay.
O ne kafandaki? Hele bir eğil hele.
Sahne lazım abi, içinde her türlü şey var.
Al, bir eğil eğil. Arkadaşlar oğlum ne yaptın kafana lan?
Sen beni yetsen şuna bak.
Bacağı göster, bacağı göster.
Bak hele.
Oo.
Bakine bak.
Orman, şehir.
Abi.
Neyse, ne zaman izleyeceğiz videoyu?
Valla e, iki gün sonra filan izleriz.
Adamsın. Senin kanalına o zaman buradan takipçilerimiz Mustafa Kırkız kanalına gidebilir arkadaşlar.
Eyvallah.
Ama bak güzel olsun lan video. Bak izlerken strese girmek istemiyorum.
Tamam.
Adamsın.
Bir iki güne yumurtlar, haberiniz olsun.
Oğlum burası ne güzel olmuş da. Şunları da şöyle sulayalım. Güzel olmuş ha biberler. Yediniz mi hiç?
Yiyecektik, geri yemedik.
Niye?
Aha hep senin Mustafa.
Neyse Hasan sen bunları bir sula kardeş. Arkadaşlar günler sonra ilk defa bizim kulübeye, yani kafese geldik, kümese geldik.
Beyaza dikkat et, çok saldırıyor. Atlıyor direkt.
Oo, psikopat serseri o zaman.
Direkt atlıyor direkt.
Şunu ver kral, kendimizi korumaya alalım.
Bak açtı direkt kendisini.
Bak bak bak. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar sıcakta hayvanlar bunu almış bayağı. Hadi hadi, aa, serçe girmiş içeriye. Lan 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 serçe girmiş.
O çıkıyor çıkıyor oradan çıkıyor.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Aa oradan giriyor da. Ha, bak çıkıyor girecek olmuyor.
Kral oradan çıkamaz.
Çıkıyor, o dün nerede gelmişti?
O neyse sakin olsun, çıkarı.
Aba çıktı gitti.
Gitti mi? Hadi koş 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 teyze koş. Küçük teyze koş. Koş bakalım, koş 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 koş. Haydi haydi haydi.
Şöyle kapatalım. Bunları yakında götürüyoruz arkadaşlar. Aldığımız yere götüreceğiz. Bağ evine. Oo, vallahi burası var ya, ana baba günü olmuş. Oğlum bu hiç temizlemek aklına gelmedi mi lan?
Vallahi bugün temizleyecektik imamla.
Ya var ya, nasıl bir kardeşsin sen ya.
Yemin ederim. Vallahi bugün temizleyecektik.
Vallahi.
Ama abi vallahi temizleyecektik.
Şuraya bak lan. Yazık günah lan.
Doğal olsun abi biraz daha.
Anam bu yavrular kimin lan? Anam anam anam.
Senin işte.
Hangi kuşun yavruları bunlar?
Vallahi bilmiyorum abi, hepsi karışık.
E besleniyorlar değil mi?
Tabii canım.
Anneleri bakıyor.
Evet. Bak abi bak şuradaki yavrulara baksana.
Arkadaşlar bir sürü. Nerede?
Daha küçükler.
Aa, bu da yumurta yapmış arkadaşlar. Bir tanesi çıkmamış ama.
Ee, bir tane çıkmayan bir tane var.
E, onu niye almadın?
Onu mu?
O yumurtayı niye almadın?
Oturuyor onun üstüne.
Ama bayağı bir kirli kalmış burası. Ben burayı birazdan temizlemem gerekiyor. Oo, burada da oturuyor. Bu hangisi? Büyük paçalı olan mı?
Bu ee,
Oğlum o hangisiyle çiftleşti?
vallahi bilmiyorum. Ha o.
Arkadaşlar bu bu da yumurtaya oturmuş. Başka var mı yumurtaya oturan? Yeni kuşlar da getirmişsin lan.
Bak.
Bakın şurada bir tane yeni kuş var arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir tane var. Arkada gördüğünüz gibi. Şu gelmiş bir tane. Anam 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 şu yavrulara baksanız arkadaşlar. Maşallah. Hiç çıkarttın mı dışarıya?
Evet.
Ne zaman?
Dünden çıkardım. Yemin ederim bahçeye çıkardım, hatta yıkadım hepsini.
Yalan lan seni. Arkadaşlar şimdi ben burayı birazdan temizleyeceğim. Şöyle bir öncesini gösterelim. Arkadaşlar kuşlar bayağı bir çoğalmış. Bizim Mustafa valla sağdan soldan getirmiş. Yavrular da ortaya çıkınca bayağı bir kuş olmuş burada. Öyle sizlere kısaca göstereyim ve daha sonra ben temizliğe başlayacağım. Çünkü burası berbat bir durumda. Maşallah bak bak bak. Harbiden kuşlarımız güzel ya. Bunları aldığım yere götürmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü oraya götürürsem bayağı bir masraf lazım. Ee, büyük bir maliyet lazım. Yuva yapmamız lazım en azından bu şekilde. E böyle bir yuva yapmaya kalksak da şu an için üç dört bin T L para gider. O kadar bütçe şu an için ayıramayız. Ama burada kalırlar. Ben tavukları falan götüreceğim. Bu iki kümes de kendilerine ait olacak tamamen. Burada istedikleri gibi iki kümes de kullanacaklar. Ben ikisini de temizleyeceğim. Buraya bir düzen getireceğiz yani. Şimdi ben bunlar dışarıda kalsın. Temizliğe başlayayım. Şu kırmızı var ya arkadaşlar, o yavru ve şu kırmızı da yavru. Bakın gördünüz orada. Annesinin artık kanatları çıkmaya başlamış. O da muhtemelen yakında uçar diye tahmin ediyorum. Hatta babası şimdi yani kocası vurmaya başladığına göre yeni yumurtalar yapacaklardır diye tahmin ediyorum. Çok güzeller maşallah. Ben şimdi temizliğe başlayayım bari.
Arkadaşlar temizlik bitti. Ya size bir şey diyeyim mi? Bir kova resmen pislik çıktı oradan. Hemen böyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir kova pislik çıktı arkadaşlar. Daha tam temizlemedim aslında. Yani e, öyle yüzeyini aldım, tozlarını, pisliklerini aldım. Suyla falan yıkamadım çünkü kafeslerde yavrular olduğu için ve yumurtalar olduğu için hayvanlar zarar görsün istemiyorum açıkçası. Şu anki hali bu şekilde. Vallahi var ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar, bayağı bir yoruldum, terledim ama yuva temiz olunca ben bayağı bir rahatlıyorum açıkçası. İki tane dalyan gibi kardeşimiz var. Aha biri de burada. İki tane böyle kardeşimiz var arkadaşlar. Birisi Mustafa, birisi Hasan. Temizlemiyorlar. Arkadaşlar Hasan'a bir dislike.
Puh, Allah senin belanı versin.
Bizim şerefsiz Mustafa'ya da videosunun altına arkadaşlar yuvayı niye temizlemiyorsun diye yorum atarsanız en son videosunun altına. Neyse onun hakkından geleceğim ben. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz şu yemli yemle dolduracağız. Şuradaki sulukları da ben kısaca bir temizleyeceğim. Onları da yerine koyacağız ve bundan sonra olay bitiyor burada. Şu avluyu da Hasan'la Mustafa artık bir şekilde temizlerler benden sonra. Bayağı bir yoruldum çünkü hava çok sıcak. Arkadaşlar şimdi şöyle yemimizi dökelim. Bu arada yem bu şekilde karışık yem veriyorum. Bayağı bir vitaminli, bayağı bir güzel bir yem. Seviyorlar yani. Şöyle. Evet, yemimiz hazır arkadaşlar. Şimdi şu sulukları tazeleyelim, sularını tekrardan. Ya ben buradayken taşınmadan önce düzenli olarak bakıyordum, düzenli olarak uçuruyordum bunları. Kuşlar bayağı bir yerindeydi, bayağı bir keyiflilerdi. E buradan taşınınca, aa bu, bu emanet ettiklerinde bakamıyor kardeş, ne yapayım? İşte böyle geldim, idare edeceğiz, bakacağız biz. Şimdi sıra geldi suluklara. Ama insan gerçekten böyle hayvanların işiyle uğraşınca arkadaşlar stres atıyorsunuz bayağı bir. Şimdi insanoğluyla uğraşmak bu hayatta meseledir gerçekten. Bir insanla uğraşmak, bir insanı memnun etmek, tatmin etmek çok sıkıntılı bir durumdur. Ama hayvanlarda öyle bir durum yoktur. Hayvanlar gerçekten bence yeryüzündeki en masum, en tatlı canlılardır. Böyle sizler de hayvanlarla iç içe yaşayabilirsiniz.
Oh, taze taze sularımızı da şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Birini hatta şu uca koyalım. Buradaki çiftler gelip içebilirler sularını. Yemimiz hazır. Şunu da buraya koydum mu kapı da kapanmaz ve rahatlıkla girip çıkabilirler. Hatta şunu da alalım. Şimdi buranın içinde bunu tutmayacağım artık. Çünkü gerek yoktur. Küçük kafeslerin için temizlemedim. İçlerinde yavrular oldukları için sıkıntı olur arkadaşlar. Onları daha sonra temizleriz. Sıkıntı olmaz. Arkadaşlar şimdi kuşlarımızı içeri koyalım. Bir tane yavrumuz karşıdama düştü. Onu da bir şekilde almamız gerekiyor. Neyse şunları koyalım. Daha acemi olduğu için şunun kardeşi diğer damda şu an. La kaçtı mı, ne yaptı? Hadi bakalım çocuklar, içeriye içeriye içeriye. Lan lan lan. Oğlum bunlar var ya mermi gibi ha, babalarına çekmişler aynı. Vallahi bak şu da gidecek gibi ama. Oğlum gelin ya. Allah Allah. Arkadaşlar şu damda şimdi onu ben alacağım bir şekilde ama nasıl alacağım bilmiyorum. Aldıktan sonra videomuza tekrardan devam ederiz kaldığımız yerden. Şu an okulun içerisinde operasyon yapıldı ve başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Diğeri de geldi. Diğer kardeş de gitmişti. O da geldi. Ulan var ya büyük bir heyecan yaşadık ha. O nerede? Aa, o da burada arkadaşlar. Umarım bir yere gitmeden o da iner birazdan. Arkadaşlar kaçak geldi. Hasan adamsın lan.
Eyvallah.
Vallahi var ya seni izledim böyle. Mücadelem var ya beni duygulandırdı. Oğlum Şeref sen daha küçücüksün. Ne bu uçma hevesi? Neyse şimdi ekibin üyesini de tamamlayalım. Yuvaya koyalım arkadaşlar. Hoppala. Daha bunlar uçamıyor yavru oldukları için. Yuvada bu arada tertemiz oldu harbiden. Nasıl oldu Hasan?
Efsane olmuş.
Değil mi?
Vallahi.
Bak Mustafa temizlemiyor. Bu Hasan temizlemiyor.
Ben nasıl?
Değil mi? Yazıklar olsun vallahi bunlara.
Az önce ben burayı temizlemedim mi tek başıma?
Vallahi. Ya burayı diyorum. Burayı Hasan'cığım bak bugünkü konumuz burası. Bura değil.
Tamam. Ama ben burayı temizledim. Bunlar da niye burayı temizlemiyor?
Neyse arkadaşlar bugünkü görevimizi tamamladık. Böyle güzelce bir uzun bir video yapmaya çalıştım size. Umarım uzun olmuştur. Bilmiyorum vallahi kaç dakika çektik çekmedik. Buradaki konumuzu da şimdi kapatalım yavaştan. Bütün ekip üyeleri burada. Yuva da tertemiz oldu. Umarım yeni çıkan yavrular da beraber gözleriz. İnşallah yavru kaybı da yapmayız arkadaşlar. Yani ölen yavrumuz olmaz diye umut ediyorum. Ve buraya ara veriyoruz. Kapatalım şöyle. Kapımızı da buradaki olay bitmiştir. Arkadaşlar bostanımızı da böyle göstereyim size. Biliyorsunuz bunu aylar önce çektiğimde daha bunlar küçücüktü. Şu an meyve vermeye başlamışlar. Domatesler mi dersiniz? Ondan sonra şurada ay çekirdeği mi dersiniz? Şöyle bir göstereyim. Çok güzel maşallah. Böyle bir rivayet duydum arkadaşlar. Bu güneş neredeyse oraya dönüyormuş yönü. Şu an güneş de olmadığı için böyle uyuma moduna mı geçti artık bilmiyorum ama ne, harbiden güneş neredeyse oraya dönüyor dediler. Bir gün güneşe denk geldiğimizde bakalım aynı yöne duruyor mu? Böyle bir sürü domates var. Bunlar da topladıkça çıkacak. Topladıkça çıkacak arkadaşlar. Ya maşallah yazmayı da unutmayın. Dut ağacımız da bayağı güzel büyüdü arkadaşlar. Bunu inşallah aldığımız yere götürürüz, dikeriz oraya. on numara olur. Ortaya dikeceğim bunu ya. Böyle var tam ortaya dikeceğiz. Böyle güzel dallarını e, yanlara doğru açar. Meyve vermeye başlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kümesimizi temizledik. Kafamız rahatladı bayağı bir. Bu temizlik muhtemelen bir ay yeter. Bir ay sonra denk gelirsem yine temizlik yaparız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, Ve destek amaçlı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şerefsiz, sen niye bu güvercinlerin yuvasını temizlemiyorsun? Hadi bahane öğret.
Valla ya bugün tem
Oğlum videolarını çekip atıyorsun kanalına.
Tamam da bugün temizleyecektik. İmam temizlemiyor.
Ya bugün değil ya. Denk mi geldik yani, tesadüf mü oldu?
Sen geldiğini bilmiyorduk, geleceğini bilmiyorduk zaten.
Bunun son videosunda sövün arkadaşlar.